Haluk hadi kahvaltını çabuk bitir. Doktora geç kalacaksın.
Meltem gözünü seveyim sabah sabah dırıldanma ya.
Bak psikologdan randevu aldım. Ee, doktor sonrası psikoloğa gidiyoruz, tamam mı?
Ya gözünü seveyim düş yakamdan ya.
Haluk'cum bu çocuğumuz için gerekli bir şey. Evlat edinmeden önce psikolojimizi hazırlamamız lazım. Bunun için de psikoloğa gitmemiz lazım.
Benim psikolojim zaten hazır. Ama çok istiyorsan gidelim.
Ne güzelmiş ya. Ben bilsem daha önce isterdim çocuğu. Ha bu arada çocuk esirgeme kurumunda da randevumuz var. En sonunda oraya gideriz, tamam mı?
Bugün ne kadar çok iş yapacağız ya. Akşam havucun evine gideceğiz. Acaba diyorum ben şu prostat muayenesine gitmesem mi?
Hayır, ne alakası var? Yani muayene ve diğer randevular gündüz. Biz Emre'nin evine akşam gideceğiz. Hepsine vaktin var.
Hmm.
Yumurtanı daha hızlı yiyebilirsin.
Aa.
Ne?
Akşam havuca giderken malzemeleri sen mi alırsın yoksa ben mi alayım? Şimdi onun dolabı tam takırdır. Elimiz boş gitmeyelim.
Ben hallederim, sen merak etme.
Evet.
Günaydın.
Merhaba.
Hmm, hoş geldiniz.
Günaydın.
Oo Kadriye Hanım ne güzel sürpriz. Buyurun.
Sağ ol evladım.
Buyurun buyurun, kahvaltı yaptınız mı?
Sağ ol Meltem Hanımcığım, yaptık biz. Çok teşekkür ederim.
Geç geç. Şey e, Haluk Bey, annemin sizden küçük bir ricası olacak.
Tabii başım üstüne. Buyurun.
Estağfurullah. Ee, Haluk Bey oğlum, duymuşsunuzdur. Hayırlı bir şeyler için böyle ben bazı işlere kalkıştım. Hayırlısıyla evleniyorum, gelin oluyorum.
Evet evet duyduk duyduk. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi ben her şeyin adabıyla olmasını istiyorum. Çünkü birinci evliliğimden böyle içimde uhde kalan bazı şeyler var. Ama sağ olsun Remzi Bey bir dediğimi iki etmiyor.
Ne güzel ne güzel.
Ay bir görseniz e, pek böyle bir nur yüzlü, pek sevimli.
Adam hasta etme Emine. Ee, neyse, ee, Remzi Bey beni bu akşam istemeye gelecek.
Helal olsun. E tabii yani isteme evlilik kurumunun ilk önemli hani şartıdır değil mi? Yani e, ailelerin rızası önemlidir.
Tabii tabii. Tabii. Ay ne güzel böyle her şeyi de kuralına uygun yapıyorsunuz. En başından başlamışsınız. Çok hoş.
Tabii.
<laughs> Evet, ben her şeyin adabında olmasını istiyorum Meltem Hanımcığım.
Tabii tabii öyle olması lazım. E, bu akşam istemeye geliyorlar yani.
<laughs> Evet, e, isteyecek Remziciğim ama e, kimden artık?
Kimden? Evet kimden isteyecekler?
E, vallahi e, düşündüm, taşındım, çok düşündüm. Aklıma bir isim geldi.
Kim?
Sen.
Ben mi?
Evet, Remzi Bey gelip beni senden isteyecek.
İyi de Kadriye Hanım, ben o işlerden anlamam ki. Yani duyguda bile çok zorlanmıştım. Sorun yani.
Onun dil tutuluyor.
Evet.
Ha, beceremezsen evlenmeyiz. Yani takma kafana yani.
Ay bilmiyorum şimdi yani.
Ee, yaşlı bir kadının kalbini kıracak mısın Haluk Bey oğlum?
Yok canım, sizin kalbinizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi. Tamam, gelsin Remzi Bey.
Aslanım benim.
Yani kartalım deseydiniz keşke.
Anlamadım.
Hani aslanım yerine kartalım deseydiniz. Kartal.
İşi saçlı ya.
Demem mi ya? Kartalım benim.
Evet.
Emine, hazırlık yapalım.
Tamam Meltem Hanım.
E bu Remzi Bey nasıl biri?
Ee, yani şimdi böyle <laughs> ne diyeyim ben diyeyim de e, hani böyle siz sürprizlere hazırlıklı olun. Hani.
Adamı hasta etme Emine. O zaman akşamüstü sizdeyiz. Ben gideyim.
Tabii tabii. Ee, bir şeye ihtiyacınız olursa Hüseyin bana söylesin.
Çok teşekkür ederim Haluk Bey evladım. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz. Emineciğim, istersen sen de hazırlıklar için Kadriye Hanım'la git yardım edeceksen.
Aa, thank you Meltem Hanım. No go, no go.
Ay, e, ne dedi? Yani bunu bana birisi çevirecek mi?
Ee, şey, sizinle gelemeyecekmiş. Onu söyledi.
Ha, olsun, ziyanı yok. O zaman ben erkenden gideyim de yapacağım hazırlıklar var. Çok teşekkür ederim.
Oldu o zaman.
Rica ederiz.
Akşama görüşürüz.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Görüşürüz, görüşürüz.
Güle güle anne.
Ee, ne kadar zamandır görüşüyorlar Remzi Bey'le?
Vallahi dün bir, bugün iki.
Aa, e bir şey söyleyeceğim yani evlilik ciddi bir şey. İyi düşündü mü acaba Kadriye Hanım?
Her şeye rağmen kararı kesinmiş.
Her şeye rağmen derken Emine?
Gelince görürsünüz.
Ha,
Gidelim üstüme.
Ben bu Remzi Bey'i bayağı bir merak etmeye başladım.
ben de. Haluk,
Ha.
bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen de gelip yine beni babamdan istesene. Böyle nostalji yapalım. Ben sana tuzlu kahve yapayım. Sen onu böyle zorla iç.
Of, hasbinallah ya Rabbi ya. Gene başladık saçma sapan şeyler istemeye.
Ay bir şey söylediğimde bir kere de ilk seferinde tamam de.
İyi de saçma sapan şeyler istiyorsun. Ayrıca hakkımı yeme. Çünkü psikoloğa gidelim dedim, ben de tamam dedim.
Onu benim için değil, çocuk için kabul ettin.
Fark etmez, tamam dedim mi demedim mi? Dedim.
Benim için kabul etmedin ki Haluk. O benim, benim için değil.
Ama geldi, ben gidiyorum. Ama psikoloğa gelirim dedim mi demedim mi? Ne için olduğu önemli değil.
Ya tamam da ben... Benim için gelmiyorsun ki. Benim için gelmiyorsun. Benim için gelmiyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.